Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Kerevitaş Gıda Teknik Analizi ile karşınızdayım. Ee, şimdi Kerevitaş'a baktığımız zaman e, beş nokta yirmi sekiz ve beş nokta elli altıda direnç fiyat aralığımız bulunuyor. E, hatta şurada da bir direncimiz var test ettiğimiz. E, beş nokta kırk, beş nokta yirmi sekiz, beş nokta kırk, beş nokta elli altıda direnç fiyat aralığımız bulunmakta. Ama en önemli direncimiz beş nokta yirmi sekiz. Burayı birçok kez test, test etmişiz geçen hafta. E, fakat kıramadığımızı görüyorum. dört nokta doksan yedi ve dört nokta altmış yedide destek fiyat aralığımız bulunuyor. E, dört T L'de en ciddi desteğimiz var. altı nokta otuz sekizde de en ciddi direncimiz bulunmakta. E, yukarıdan gelen düşenimizi, e, dört nokta doksan yedide kırmış gözüküyoruz. E, yani beş nokta sıfır sekizin kırılmasıyla birlikte düşeni kırmış gözüküyoruz ama, e, beş nokta elli altıyı kıramadığımız için tekrardan gerilemişiz. Şimdi indikatörlerimize baktığımız zaman L S I indikatörüm şu an altmış altı nokta on beşe tekabül ediyor. Aşağı alım bölgesinden aşağı sarkmış ve hareketli ortalamamızda yataya bağladığını görüyorum. E, stokastik indikatörümüze baktığımız zaman, e, şu anda elli yediye tekabül ediyor. Aynı şekilde aşağı alım bölgesinden aşağı sarkmışız ve hareketli ortalamamız, e, burada da yönünü yataya bağladığını görüyorum. Şimdi günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamız beş nokta on bire tekabül ediyor. E, dokuz günlük hareketli ortalamamızın çok az bir şey üzerinde kapatmışız. E, beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman şu anda beş nokta on üçe tekabül ediyor ve beş günlük hareketli ortalamamızın altında kapatmışız. E, güç kaybetmiş gözüküyoruz. E, yirmi günlük hareketli ortalamamıza baktığım zaman dört nokta doksan dörde tekabül ediyor. E, yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz fakat beş günlük beş günlük hareketli ortalamamız eğer yirmi günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde keserse, e, aşağıdaki destek, bahsetmiş olduğum destek fiyat aralığına geri dönebilir. E, aslında, e, şurada da yani dört nokta otuz beş civarı da bir desteğimiz var. Daha önce burası dirençmiş. Şu an desteğe döndüğünü görüyorum. Eğer beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde keserse, e, dört nokta doksan yedi, dört nokta altmış yedi, dört nokta otuz beş, e, destek fiyat <clears throat> aralığına onaya gelebilir. Bir de son kez iki yüz günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Şöyle yapalım. E, aslında şu an baktığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamamızın, e, üzerinde bulunuyoruz. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamız dört nokta yetmiş sekize tekabül ediyor. iki yüz günlük hareketli ortalamamızın altına sarkmadıkça, e, orta ve uzun vadede yukarı yönlü hareketini devam ettireceğini düşünüyorum Kerevitaş'ın. E, burada tabii önemli olan beş nokta yirmi sekiz, beş nokta kırk ve beş nokta elli altı direnç fiyatlarının hacimli bir şekilde kırılması. Buralar takip edilmeli. Eğer buraları kıramazsak dört nokta doksan yedi, dört nokta altmış yedi, dört nokta otuz beş, e, dört T L destek fiyat aralığına geri dönüş yapabilir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.